Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Şu an sesim nasıl? Şimdi bildiğiniz gibi 3 ay önce piyasaya bir tane çocuk çıktı. Dedi ki arkadaşlar bütün dünya Luna'ya Ponzi diyor ama aslında bu olay bir Ponzi hikayesi değil. Bu bir operasyon hikayesi. Ben bunun gibi çok operasyon gördüm. O yüzden %99.9 düşmüş paranızı tekrar katlayarak aynı seviyeye getirebilirsiniz. En azından biz bunu deneyebiliriz. Bu video sizi fakir ya da zengin edebilir demiştim. Daha sonra ilk videomuzda 7, daha sonra 8, 10x yapmıştık arda arda. 7, 8, 10x yapmıştık. Sonra defalarca işte 2x yaptık biliyorsunuz hikayeyi. Ama bunlar önemli değil. Önemli olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biz bunları yaparken 2 ay önce, 3 ay önce yani 12-13 Mayıs'ta anlattığım ileride neler olacak dediğim şeylerin de hepsi oldu. Neler dedik? Bir dedik borsalardan olumlu ve olumsuz açıklamalar gelecek. Bazı borsalar delist edecek, tekrar listeleyecek. Bazıları destekleyecek, bazıları desteklemeyecek. Airdrop'u bazı borsalar desteklemedi biliyorsunuz. Olumlu şeyler, açıklamalar FTX borsasından geldi. Luna'nın ekibi şeffaftı dedi. Binance'de tam tersini manipülasyon yaptı biliyorsunuz, 10x yaptık. Ondan sonra <clears throat> ne demiştik? Bazı fenomenler, traderlar, ünlü kişiler hani Luna yükseltecek 5 hamle diye bir video çekmiştim 2 ay önce. Hatırlıyor musunuz? Trader grupları işte ünlü kişiler falan Luna'yı destekleyen mesajlar atacak demiştim. İki tanesi bugün 600 bin, 450 bin kişilik trader ekipleri destek mesajları attı. Do Kwon'un hatta teşekkür etti sıcak karşılama için. Bunun gibi daha çok şey olacak. Bunların hepsini açıklamış. İşte bazı borsalar bu yakımı çabuk destekleyecek. Bazıları geç. Airdrop da aynı şekilde. Çünkü Binance kendi gücünü göstermek istiyor Do Kwon'a ve piyasaya. <clears throat> Bunları anlatmıştık. İleride şu an Luna'ya Ponzi diyen, Luna'yı kötüleyen fenomenlerin tekrar Luna 1 dolar 10 dolar olacak diye video çekecek. Çünkü YouTube'dan izlenmeyle para kazanıyorlar demiştim birçoğu. Bu da çıktı. Daha sonra şunu demiştik. Şu an haberde paylaşan birçok kripto sitesi merak etmeyin. Luna tekrar işte küllerinden doğdu vesaire deyip gene haber yapacak demiştik. Bu da çıktı. Kendi web sitemizi açacağız dedik. Bu da çıktı. Kendi coin'imizi çıkartacağız ama bunun için ilk önce iyi bir ekip toplamamız gerekiyor demiştim. Yavaş yavaş ekibi topladık. 100 kişiye yakınız ama böyle çok ciddi adamları katmam lazım. Bir 4-5 tane çok iyi piyasada isim yapmış isimleri katmam lazım. Devam ediyoruz hala kurucu ekibi geliştirmeye. Celerium.com'dan bakabilirsiniz. White paper vesaire.
Coin Blog Türkiye web sitesine bakabilirsiniz. Şu an coinblogturkiye.com piyasadaki en iyi kripto haber sitesi. Bunu nasıl diyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar birçok borsada olmayan şeyler var. Ne var mesela? Borsalara editörlük verdik, bazı borsalar kendi duyurularını paylaşabiliyor. 2. Faydalı linkler, faydalı uygulamalar diye bir bölüm yaptık. Kripto sözlük koyduk. Fan tokenler için özel bir bölüm yaptık. Bütün ilk 30'daki coinleri CEO'larının tek tek isimlerini ve Twitter adreslerini kriptoya yön verenler diye bir bölüm yaptık. Buradan onları rahatça takip edebilin diye. Çünkü birçoğunuz bilmiyor kimi takip edeceğini. Bunun gibi birçok diğer borsalarda olmayan sitelerde olmayan özellikleri ekledik ve eklemeye devam ediyoruz. Peki bunları neden yapıyoruz arkadaşlar? Benim derdim şu. 3 ay önce de bunu söyledim. Dedim ki ben 8 yıllık profesyonel trader'ım. Yani trade yapmayı biliyorum. Benim amacım milyonlarca insana bu işi öğretmek ve birlikte birçok insanı milyoner ederek, milyoner edeceğim de demiştim. Birçok insanı ettim zaten biliyorsunuz. Şu an zaten dinleyenlerin belki en az 20-30 kişisi milyoner oldu. Bu da oldu. Luna'yı dedik 300-400'lere gelecek. 350'lerde parça parça satmaya başlayacağız demiştik dedim. Bu da oldu. İşte CIK aldık 10 günde 3x'e gitti. Sepet yaptık %50 %80 aldık iki kere arda arda. Ondan sonra başka tokenler vesaire falan filan. Bunlar önemli değil. Bunlar ne önemli olan ne biliyor musun arkadaşlar? Biz topluluğun gücünü de hatırlayın. Bir tane olay yapmıştık. Topluluğun gücünü de göstermiştik. Yani şu an bizle beraber hareket eden, referansla bize yardım eden veya retweet eden bir arkadaş diyecek ki ya Süleyman benim işte şu borsada param kaldı veya şurada şu işim oldu, işte benim hakkım yeniyor vesaire. Ben o kişinin yanındayım. Benim ne kadar sosyal medya gücüm varsa ben böyle bir insanım arkadaşlar. Kimsenin hakkını yemem ama kimseye de hakkımı veya bir başkasının hakkını yedirtmem. Bildiğim bir şeyi 8 yıl emek verdiğim için size çok hızlı bir şekilde kripto öğretmeye çalışıyorum. Haberlerin manipülasyon olduğunu, piyasanın hep insanları kandırdığını, yok ayı piyasası, yok boğa piyasası, bunların önemsiz olduğunu vesaire. Bunları çok basit bir şekilde anlattım arkadaşlar. 3 aydır ne söylediysem hepsini tık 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 yaptım. Allah nasip kısmet ederse yapmaya devam ederiz. Çünkü neden yaptık biliyor musun? Allah yardım ediyor arkadaşlar. İşin gerçeği bu. Sen ne kadar iyi trader olursan ol, yazılımı da var tamam bu işin, onu da biliyorum ama yazılım da olsa, trader da olsa para gücün 150 milyonu geçmiştir şu an. 150 milyon doları geçmişizdir. Para gücümüz de olsa, bu arada şimdi bak hep 100 diyorduk, 150 diyoruz ya şimdi arkadaşlar. Yani son bir haftada 3-4x yaptı Luna Classic. Bırakın da artsın yani. Biz ilk videolarda da 1 milyon dolar diyorduk. Sonra 5 oldu. Sonra kademe kademe arttı yani. Şimdi buradaki en önemli konu ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Şu an sesim iyi mi arkadaşlar? Buradaki en önemli konu şu. Siz artık yavaş yavaş bilinçleniyorsunuz. Piyasadan etkilenmiyorsunuz. Düşüşlerden etkilenmiyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Çünkü siz ilk önce kazanmayı öğrendiniz. Kriptoda ilk önce kazanmayı öğrenmek, yani düşmeden kazanmayı öğrenmek çok önemli. Neden diyeceksiniz? Ben arkadaşlar ilk Bitcoin aldığımda 2017'de aldım. 2014'ten beri biliyordum Bitcoin'i. 2017'de 22 bin dolarlık aldım. Babamın parasını kullandım. 22 bin dolarlık aldım. Sonra bir haftada 32 bin dolar yapıp hemen ana parayı geri koydum. Size de 3 aydır şunu dedim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde parayı ikiye katlayacağız. Ana parayı çıkacağız. Defalarca katladık. Son bir haftada zaten 3'e 4'e katladık. Ana parayı çıkın arkadaşlar. Karınızla milyoner olup olamadığınızı görürsünüz. Herkes şunu düşünsün. Bir kişi bir tane coin söylüyor ve o coin'e milyonlarca dolar giriyor. Aslında yaptığımız bu. Yani toplu alıyoruz, iş adamları alıyor. Çok ciddi parası olanlar oluyor. Benim de Allah'a şükür iyi param var. Ama buradaki önemli olan ne biliyorsun? Piyasada normalde şu olması lazım. Benim işte ilk önce bir coin'i almam lazım. Sonra size onu aldırıp o coin'den kar etmem. Benim sistemim böyle çalışmıyor arkadaşlar. Ben mesela Cik'te kar etmedim. Cik'te ben parça parça 13'lerden alıyordum. Az az alıyordum biliyorsunuz. İşte 200 dolar, 100 dolar öyle. 17'de sonra pump yaptı. 23'te aldım asıl Cik'i. Sonra 39'a çıktı vesaire. Buradaki konu ne biliyor musunuz? Ben ilk günden beri bunu anlatıyorum. Ben topluluğu zengin edeceğim. Topluluk etrafını anlatacak beni ve milyonlara ulaşacağız ve gücümüz gitgide artacak ve diyecekler ki gerçekten bir tane kişi her şeyi doğru anlatıyor, bizden hiçbir şey saklamıyor, şeffaf bir şekilde ve hep kazanıyoruz. Yarın kaybedebiliriz, hiç önemli değil ama herkes şunu biliyor. Bizim bir para gücümüz var. Biz bir balinayız aslında arkadaşlar. Biz bir balina grubuyuz. Tabii ki burada bazıları yeni başladı piyasaya, bazıları işte daha eskiden biliyordur ama emin olun eskiden beri oynayanlarla yeni başlayanlar arasında çok büyük uçurum yok. Çünkü 3 ayda siz hızlı bir şekilde aslında ben size kripto eğitimi de vermeye çalışıyorum. Yani psikolojiniz rahat, düşüşlerden etkilenmiyorsunuz, işte yükselse nerede satacağını <clears throat> biliyorsunuz. Mesela şöyle düşünün, beni takip etmeseydiniz 90'dan 150'ye çıktı mesela. Ben satmak yok diye video attım ya. Belki de satacaktınız birçoğu. Hatırlayın bunu 50'den 90'a çıktığında da yapmıştık. 50'den 90'a çıktı, gene satmak yok. Kim ikiye katladı ki dedim. Ertesi gün 157'ye çıkmıştı. Olay böyle arkadaşlar. İnşallah daha çok kazanırız. Ben şuna inanıyorum. Biz iyi niyetli olduğumuz için Allah nasip ediyor, yardım ediyor. Kesinlikle. Ne kadar akıllı, zeki olursan ol, Allah yardım ettiği için oluyor. Beni aslında diğer kripto fenomenlerinden ayıran olay şudur. Ben Allah nasip etti çok şükür. Gerçek hayatta birçok şeyi başardım arkadaşlar.
Eğitimden tut paraya kadar veya spora kadar. Masa tenisi uluslararası turnuva ikinciliğim var. KPSS Türkiye 172.siyim. Başka alanlarda da bir sürü iyi olduğum alanlar var. Şu an söylemek istemiyorum. Hani ego gibi olmasın. Ben bir şeyler yapabiliyorum. Diyorum ki ben insanlığa faydalı olayım. Tek derdim bu. Celerium Coin projesi de aynı şekilde. İnsanlara nasıl bak bu iş nasıl trade basitse bu coin olayında da nasıl proje iyi idare edilirse, güzel idare edilirse nasıl çok iyi yerlere gelebilir, topluluğun gücüyle neler olabilir hepsini göstereceğim. Neden? Çünkü insanlar bunu bilmiyor. Fenomenlerin derdi bazılarını işte referanstan para kasayım, yok şunu yapayım, yok borsadan para alayım. İyi de sen trade yapmayı öğrensen öğrenemiyorlar. Çünkü trade yapmak riskli bir iş arkadaşlar. Yani bakın benim aslında hiç kimsenin yapmadığı bir şey yapıyorum. Alıyoruz, satıyoruz diyorum. Bu çok riskli. Çünkü neden? Ben bir kere %90 düşürdüğümü düşünsenize. Bir tane bir coin aldınız, ben söyledim aldınız ve %90 düştü. Herkes bana küfür eder. Ama gidin bakın 700-800 tane video çektim 3 ayda. Bu da bir rekordur. Yani bu kadar video çeken bir insan yok. Hep kazandık. Hiç olumsuz eleştiri yok. Helal olsun. Siz hakkınızı helal edin. Biz aynen bak bu fotoğraf eski bir fotoğraf. Biz küçük hamsileriz ama artık balinayız. Kimse bizim gücümüzün farkında değil. Böyle olması daha iyi. Keşke bir fenomenle vs atabilseydik. Hepsini duvarına yazdık. Hepsi benim farkımda. Çünkü bazılarıyla İstanbul Blockchain Konferansı'nda görüştüm. Hani bir şey diyemiyor arkadaşlar yani. Çünkü adam benimle polemiğe girse veya duyursa beni bütün piyasa bana dönecek. Ve kendilerinin boş oldukları ortaya çıkacak. O yüzden <laughs> ama sıkıntı yok. Ben şuna inanıyorum. Senin iyi niyet, kalbin iyi olursa Allah başarıyı nasip ediyor. Hep böyle oldu. Gelecekte de böyle olacak. Her zaman insanlara şunu diyorum. Arkadaşlar ben size milyon kazandırmış olabilirim ama söylediğim projeye bir bakın. Ben şu an örnek veriyorum. Bir gruba bir şey attığım zaman da direkt artıyor zaten de. Bir bakın projeyi inceleyin. Hep bunu diyorum yani. Ben size kripto öğretmeye, mantığını öğretmeye çalışıyorum. Niye? Yarın bana bir araba çarpabilir, ölebiliriz yani. Ama arkamızda ya Süleyman diye bir çocuk vardı. Gerçekten helal olsun. İşte günde 20 saat tahta izledi. Bize para kazandırdı. Birçoğumuzun hayatını değiştirdi. Diyebilsin yani. Bunu başardığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Tabii herkesin derdi şu an para kazanmak ama düzenli izleyenlerin derdi artık bence para kazanmak değil. Gerçekten Celerium'u çok güzel bir şekilde ilerletip işte Binance listelemesi, diğer borsa listelemesi vesaire hepsini yapıp ya bak biz böyle bir topluluğuz ki biz 4 ay önce birbirimizi tanıdık ve mesela işte Ankara buluşması yaptık. Şenol sağ olsun Japonya'dan geldi. Onunla görüştük. Yani adam 200 bin TL'sini 2,5 milyon yapmış mesela. 10 milyon yaparsam benim hayatım kurtulur diyor. Fethiye'de yazlığım var kanka. 2 tane evim var diyor. Gel istediğin zaman tatil yap diyor. Ya herkes böyle bir arkadaşlık, bir dost havası var. Sanki 20 yıllık arkadaşız gibi. İnşallah Ekim'in 8'inde 9'unda da nasip olursa İstanbul buluşması yaparız. Orada da bazı arkadaşlarla tanışırız. Müsait olanlar gelir. Tanışırız, ederiz. Videolarda söyleyemediğimiz birçok şeyi söyleriz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Biz bugünlere birlikte geldik. Zaten YouTube kanalı biliyorsunuz 10 günde 10.000 abone oldu. Ama nasıl oldu? 7, 8, 10x yaptık 3 günde. Daha sonra da 10 günde yaklaşık 7 kere 2x ve üzeri yaptık yani. Ha, bir başarı odaklı. Ben zaten herkese, insanlara ilk videolarımı çekerken şunu söyledim. Arkadaşlar, ben size para kazandırıyorsam izleyin. Yani benim videomu izledin. Kısa sürede para kazanamıyorsan izleme kardeşim. Veya ben bir şey söyledim, zarar ettin. Beni takip etme. Yani benim söylediğim şeyler aslında hep başarı ve para odaklı. Kazanıyorsan izle, kazanmıyorsan izleme. Bu kadar. İnşallah bütün her yere gidip geleceğiz. Ben şuna inanırım. Ben arkadaşlığa, dostluğa inanırım arkadaşlar. Yani 30-40 yıl yaşayacağız. Sonra hakkın rahmetine <laughs> kavuşacağız inşallah. O yüzden faydalı olabildiğin kadar faydalı olun. Dediğim gibi her zaman namazları kılalım arkadaşlar. Gerçekten namaz benim bu hayatta en çok önem verdiğim şeydir. Ne kadar iyi bir insan olursa ol, namazı kılmadığın sürece yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Bakın bir süre sonra çok ciddi paralar kazanın. Bu paranın sizi mutlu etmediğini göreceksiniz. Çok ciddi makamlara gelin. Bu makamların sizi mutlu etmediğini göreceksiniz. Bana inanılmaz yerler, özel kalem müdürlüğüne kadar her teklif geldi arkadaşlar bana. Emin olun bak, makam, mevki, bu para falan bir süre sonra insanı mutlu etmiyor. Ama git bir tane yetimi giydir. O seni daha çok mutlu edecek. Bak inanılmaz hayırlar da yapacak nasip kısmet ederse bir süre sonra. Afrika'da kuyu açtırırız, işte doğudaki öğrencilere yardım ederiz vesaire. Zoom üzerinden zaten binlerce öğrenciye ücretsiz ders anlatacağız. Dershane getireceğiz yani adamların ayağına, çocukların ayağına. İnşallah niyetimizi nasip olursa yapacağız ve bunu para kazana kazana yapacağız. Hem para kazanacağız hem ekstradan da bunları yapacağız. Bekleyip görelim arkadaşlar. 3 ayda yaptığımız şeyler ortada. Bundan sonraki de 3 ayda, 3 yılda neler yapacağımızı hep birlikte göreceksiniz. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Kazandığım parayı sana destek amaçlı demiş. Eyvallah Tuncer. Arkadaşlar bak, olay ne biliyor musunuz? Olay şu: biz iyi insan olalım, iyi niyetli olalım, grupça hareket etmeyi öğrenelim. Bak biz istediğimiz tahtayı tutarız. Binance'teki ilk 10 coin hariç istediğimizi yönetiriz. Çünkü regülasyon yok. Kafana göre manipülasyon, istediğini yap. Piyasa zaten buna göre davranıyor. Ha biz düzgün iş yapıyoruz. Ama gerekirse piyasadaki bütün siteleri satın alırız. İstediğimiz haberi de paylaşırız.
Piyasa böyle zaten. Bak bütün dünya Ponzi diyordu. Al sana operasyon. Ponzi falan değildi. Birçoğu biliyordu. Niye FTX Ponzi değil? Aslında FTX şeffaftılar derken Ponzi değiller demek istiyordu. Tabii bunu adam açıklayamaz o şekilde. Anladınız mı? Bunların başka olayları da var. Şimdi anlatmadığım bazı olaylar da var. Onları da artık yüz yüze falan böyle görüştüğümüzde anlatırım. Yani benim olayım şu. Etrafımı milyoner ederim. Milyoner ettiğim insanlarla daha büyük projeler yaparım. İnsanlar da kazanıyorsa destekler. Kazanmıyorsa zaten desteklemesin, izlemesin. Dünden beri her zaman bunu söylüyorum. Şimdi Batuhan dostuma Coin Blog Türkiye YouTube kanalı mutlaka takip edin. Oraya video atacağız. Hem Batuhan hem ben. O YouTube kanalı Batuhan'ın olacak. Mustafa da bugün açtı bir tane. Ona da ben video atacağım. Batuhan ve Mustafa'ya atacağım. Daha sonra bir iki arkadaş daha böyle olacak. Öncelikle Batuhan'ın kendi hayatını kurtarması lazım. Mustafa'nın kurtarması lazım. Çok emek veriyorlar. Başka arkadaşlar da olacak. Yani benim en az 200-300 kişinin hayatını değiştireceğime inanıyorum. Para kazanarak değil. Para kazanarak zaten bir sürü insan hayatı değişti de. Böyle bu proje sayesinde nasip kısmet olursa benim için insanın iyi niyetli olması önemli. Biraz sosyal olması önemli. Başka bir şeye gerek yok yani. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hoşça kalın arkadaşlar.